Ne, Ali Rıza Çevik miydi?
Sayın Valim, siz tamam demiştiniz.
Okulun adı o mu?
Değerlendirelim. Onun için Ali Rıza İlköğretim.
Ali Rıza Çevik İlkokulu'nun, İlköğretim Okulu'nun e, altına otopark yapıp üstünü yenilemekle alakalı belediyemizin vaktiyle bize bir teklifi olmuştu.
Sayın Valim. Evet.
Bize prensip olarak olumlu bakacağımızı, bakanlığın da olumlu bakmasına çalışacağımızı ifade etmiştik. Aynı noktadayız. Belediyemizin bir proje hazırlayıp getirmesini arzu etmiştik. Başkanım herhalde o projeyle beraber geldiler. Hoş geldiniz. Teşekkür ediyoruz. Buyurun.
Hoş bulduk. Sayın Valim, sizlerle tabii daha önce yapmış olduğumuz görüşme neticesinde e, inşallah e, tabii <clears throat> sizin olurunuzda Ankara Milli Eğitim Genel Müdürlüğü e, nezdinde, bakanlık nezdinde de tabii bunun onayı söz konusu. Bu konuda Sayın Milli Eğitim Müdürümüzle de yaptığımız istişarelerde, görüşmelerde de biz bütün bu Ali Rıza Çevik Okulu'nun altındaki yerin altına, yeraltı otoparkı, üstüne de mevcut binaların yıkılarak sıfırdan yeni binaların yapılması ile ilgili yaklaşık iki ay bununla ilgili bizim Plan Proje Daire Müdürlüğümüz çalışmalarını yaptı ve bitirdi. Bugün sizin olurunuza sunmak üzere bugün yanınızdayız. Hayırlısı olur diyorum. Büyükşehir'in üzerine düşen vazife ve kanunlar nezdindeki yatırımların ilki olur demenesindeyim. O açıdan ben şimdiden hayırlı olsun diyorum. Ee, tabii konu burada bitmiş değil. İşin Ankara bacağı var.
Daha başlıyoruz.
Daha yeni başlıyoruz.
Peki, teşekkür ederim. Tekrar hoş geldiniz.
Peki.
Peki arkadaşlar.
Sağ olun. Teşekkür
Tamam.
Tamam.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Çok sağ olun Sayın Valim.
Kolay gelsin.